Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Burada 40'ar tane su balonu var. Bu su balonlarını hepimizin 40 tane var şu anda. Birer taneyi çıkardık. Bu su balonlarını 2 dakika içerisinde patlatıyorsunuz. En çok balonu patlatan kazanır.
Ödülümüz var mı?
Ödülümüz dondurma. En son balonları sayacağım. En az balonu kalan dondurmayı hak eder. Tamam mı?
Evet, tamam. Ben kazanacağım.
Şimdi bir saniye bekleyin. 2 dakikayı tutunca başlayın diyeceğim.
Ben kazanacağım.
Bir de bir şart var. Bütün balonlar tek tek patlayacak. Burada patlamayan varsa gelip alıp tekrar patlatacaksınız. Tamam mı? Hepsi patlamak zorunda. Bir saniye. Şimdi 2 dakikayı tutmak için. Evet. 2 dakika, 2 dakika. Şöyle görmeye çalışıyorum. Süreniz başladı. Süreniz başladı. Oho, nasıl geliyor? Çabuk çabuk Eloş çabuk. Çabuk kızım, dondurmayı kaybedeceksin. At at. Eloş at. Eloş at. Patlamadıysa geri almak zorundasınız. Eloş biraz hızlı, oradan at, oradan at. Oradan at. Çabuk atman lazım. Sen şuraya at kızım, şuraya at. Şu betona at, patlasın. Hadi kızım. Hadi, hadi çabuk çabuk çabuk. Evet evet, Eloş böyle patlatsın. Eloş sen hemen hemen yere at, patlat. Aliş bir tanesi patlamadı, almak zorundasın, almak zorundasın. Eloş patlamadı, almak zorundasın. Baba dondurma kazanıyor, hadi.
Beni yenemezsiniz.
Eloş hızlı hızlı vurman lazım yere. Hızlı vurman lazım. Eloş çok hızlı vur. <laughs> Hadi. Eloş, Aliş seninki patlamadı mı? Hayır, burada hepsi patlamış. Şu an patlamayan balonumuz yok. Hepsi patlıyor. Eloş çabuk, Eloş biraz daha hızlı. Başka balon al, başka balon al. Bu kimin? Bu mor kimin? Patlamayan balon var kimin? Çabuk alın. Aliş senin al hemen. Al, sayılmaz. Çabuk, çabuk patlat. <laughs> Eloş çabuk. Eloş biraz daha acele etmen lazım. Evet. Dondurmaya en yakın kim? Bir dakika bakıyorum, dondurmaya en yakın kim? Arkadan geliyorum. Eloş'un daha bir sürü su balonu var. Oo, Aliş, Aliş senin çok az kalmış. Baba ikinci, Aliş birinci, Eloş şu an üçüncü. Kıyamam Eloş. Eloş koş koş koş, çabuk çabuk çabuk. Bakayım. Aa, süreyi unuttuk. Süreye bakıyorum. Süreye bakıyorum. Bir saniye, bir saniye, süreye bakıyorum.
Yine patlattım. Ve son bitti.
Süreniz. Süreniz. Çabuk çabuk ikinciyi belirliyoruz. Süreniz doldu. Süreniz doldu. Bırakın. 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 Hayır, bitti. Bekleyin. Bir saniye. Bir saniye. Aliş bakayım.
Ben kaybettim ya. Ben nasıl kazanamadım ya?
Aliş'in balonları tamamen bitmiş. Babada 2, 4, 6, 7 tane mi kaldı? 7 tane. Eloş. Eloş senin çok balonun var prensesim. Ama Eloş çok güzel oynadığı için o da dondurmayı hak etti. Aliş birinci oldu. Aliş tebrik ederim.
Çok güzel bir oyundu.
Çak çak.
Peki şimdi hadi çöplerimizi topluyoruz. Bütün balon çöplerini falan topluyoruz, tamam mı?
Hadi bunları patlatalım hepsini o zaman.
Hadi hep beraber.
Hepsini patlatalım. Hadi.
Hadi onları patlatın, sonra çöplerimizi toplayalım. Ya çok eğlenceli. Ben de geliyorum patlatmaya. Ben de geliyorum patlatmaya. Bay bay yapın bana. Bay bay yapın. Ben de patlatacağım.
Bay bay.
Eğlenceliydi değil mi yarışmamız? Aliş, şimdi sen dondurma kazandın. Eloş kazanamadı ya. Sen kendi paranla bir tane dondurma alacak mısın kardeşine? Aferin. Ya aslında kazanamamıştı ama dondurmayı hak etti. Çünkü o küçük olduğu için gene de çok güzel yarıştı değil mi Eloş? Sen çok güzel mi yarıştın? Aferin sana. Tamam, şimdi birazdan biraz daha oynayın, gidip dondurmalarımızı alacağız. Aldık, kazandıkları dondurmaları aldılar. Aslında dondurma kazanmasalar da bu oyunu oynarlardı. Çünkü çok eğlenceli bir oyundu. Ama yine de kazandılar.
Şeker, böyle bir şeker verdik tabii.
Evet, evet, şeker de aldılar.
Hadi
Haydi bay bay yapın, gidelim evimize artık.
Bye bye. Anne bir de